Tekrar merhaba. Hayvanlar aleminde bu sefer eşeklerden bahsedeceğim. Genellikle zürafa derler. Biraz sosyete, eski tabirle, eskinin sosyetesi. Eşek dediği zaman affedersiniz eşek der. Yani eşek kelimesinin telaffuz edilmesi, söylenmesi bile bir nezaketsizlik olarak algılanır. Neden öyledir? Çok yaygın bir şekilde eşek hakaret olarak kullanılıyor. Hakaret davalarında da eğer birine eşek dediyseniz hakaret ettiğiniz kanıtlanmış oluyor. Hakaret fiilini işlemiş oluyorsunuz. Neden böyledir bilmiyorum doğrusunu isterseniz. Çünkü eşekler çok sevimli hayvanlar, şirin hayvanlar ve inanılmayacak kadar zeki hayvanlar. Bir eşek inadı diye bir tabir vardır. Eşek kendisini tehlikede, tehdit altında gördüğü zaman yaptığı durumda zarar göreceğini anladığı halde direnir. Sizin talimatlarınızı, isteklerinizi yerine getirmez. Ama çok istikrarlı bir şekilde, çok dayanıklı bir şekilde saatlerce durmadan çalışır, yük taşır, sizden beklenen şeyleri yapar ve insanlarla son derece duygusal bir ilişki, iletişim içine girer. Biliyorsunuz eşeklerin gözleri çok güzeldir. Eskilerde kaldı o eşek gözlüm diye kadınlara yapılan iltifatların olduğu, incelikli iltifatların olduğu zamanlar da vardır. Evet, eşeklerden bahsedeceğim. Niye bahsedeceğim? Eşeği neye benzetiyorum? Bütün o sevimli, cana yakın haliyle, zekasıyla ve yük taşıma kapasitesiyle eşeği profesörlere benzetirler. Bu aydınlanma dönemi düşünürlerinden itibaren gelen bir benzetme. Necip Fazıl'ın meşhur bir beyti vardır. Bizde profesör derler kitap yüklü merkebe diye. Bu Necip Fazıl'ın benzetmesi değil. Batı'da bu benzetmeyi çok kullanan düşünür vardır, filozof vardır. Yani bir sürü bilgiye sahip olmanın, bir sürü şey öğrenmiş olmanın eğer faydası yoksa, bir karşılığı yoksa, ondan elde edilen bir sonuç yoksa bir eşeğin yük taşıması gibi anlamsız olduğunu vurgulamak için bu benzetme kullanılır. Bunu tabii profesör unvanı taşıyanlar hakaret olarak algılayabilir. Onlardan biri de benim. Fakat ben hiç öyle düşünmüyorum. Çünkü artık işte bir profesör olarak hayatımın büyük bir kısmı kitap taşıyarak geçti. Ve o kitap kolilerini bir yerden bir yere taşırken, özellikle ev taşırken diğer eşyaların arasında nasıl bir yük oluştururdu bilemezsiniz. Çok zorlar insanı.
Onları tekrar yerleştirmek, tekrar düzene koymak. Bizde dışarıdan bakanların anlayamadığı, kavrayamadığı bir incelik vardır. Aradığınız kitabı gözü kapalı bulursunuz. Çünkü kütüphanede nerede olduğunu bilirsiniz. Boylarına göre işte bir sıra, konularına göre bir sıra. Genellikle kitaplar öyle dizilmez. Dışarıdan bakanlar da kütüphaneye baktıkları zaman çok düzensiz bir kütüphane görürler. Ama o okuyucusu için, o kitabın sahibi için mutlaka bulunması gereken yerde duruyordur. Kendi kafasında diğer kitaplarla bağlantı kurmuştur ve ona bir yer ayırmıştır. O yüzden kolayca bulur. Evet, şimdi bu merkeplik meselesi bizim meslekte giderek ortadan kalkıyor. İşte yapay zeka diye bir otorite gelişiyor. Eskiden profesörlerin üstlendiği görevin çok fevkinde işler üstleniyor. Ben hatırlıyorum ilk akademik kariyere başladığımda, master tezini yazdığımda Ankara'da ne kadar kütüphane varsa dolaşmıştım. Fotokopi yeni yeni kullanılıyordu. Çok müthiş bir avantajdı. Bir kitaptan, bir makaleden fotokopi çekip oradaki bilgiyi elinizin altına yerleştirmek, istediğiniz gibi kullanmak müthiş bir lükstü. Notlar çıkartırdınız. Uzun uzun notları tasnif ederdiniz. Ondan sonra onları sınıflandırıp yazmaya başlardınız. Çok zorlu bir süreçti. Yani bir metni, 100 sayfalık bir metni yazmak için gerekli olan süre bir aysa hemen hemen 5 ay, 6 ay kullanacağınız kaynakların peşinde kütüphane kütüphane, kitap kitap dolaşırdınız. Bilgisayarla yazılmıyordu. Benim master tezim daktiloyla kendim yazmıştım. 4 tane nüsha, altına karbon kağıdı koyuyorsunuz. 4 kağıt, daktiloda tak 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 sesleriyle bir sayfa içinde yanlış yapma ihtimaliniz yok. Çünkü yanlış yaptığınız zaman sayfa tamamıyla güme gidiyor. Şimdiki bilgisayarların sağladığı imkanlar gibi bir metni sayfaya düzen vererek yeniden yeniden yazmak imkanınız yok. Bütün bunlar sizi aslında disipline ediyor. Yani bazı şeyleri mutlaka yazmaya başlamadan önce düzene koymanız, geri dönüşü mümkün olmayacak şekilde hataları yapmamanız için her şeyi belli bir disiplin, belli bir sıra içinde yapmanız bu tür şeylere zorluyor. Şimdi bilgisayardan oturuyorsunuz, kütüphanelere, kütüphanelerin dijital ortamda PDF halindeki kitaplarına, makalelerine Hatta belgelere, çok eski belgelere ulaşmanız mümkün. Çok kolay bir şekilde ulaşıyorsunuz. Bilgisayardaki uzantısını verdiğiniz zaman kaynak göstermek için oturup saatlerce hangi sayfaydı, hangi başlıktı, baskı tarihi neydi, baskı yeri neydi diye bakmanıza gerek kalmıyor. Yani akademik meslek, profesörlük büyük ölçüde bizim eskiden yaptığımız o eşeklere özgü yük taşıma özelliğinden sıyrılıyor. Çok daha eski zamanlar, bizim okuduğumuz, bildiğimiz çok daha eski zamanlarda ilim peşinden koşan gençler şehirler arasında seyahat ediyorlar. Filanca şehirde filanca dersi çok iyi veren bir hoca var diye onun halkasına dahil olmak için kilometrelerce yol gidiyorlar. Eskiyle bunu mukayese ettiğiniz takdirde şimdi her şeye ulaşmak çok kolay. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Bilgiyi hamur haline getirip ondan yeni kalıplar dökmek çok kolay. Peki bu ne anlama geliyor? İşte yapay zekanın da devreye girmesiyle birlikte artık bilginin yaratıcılık özelliği, sentez özelliği giderek azalıyor, ortadan kalkıyor. Yani o kitapları taşımadan, kitapların yükü altında ezilmeden aslında ilerleme de kaydetmeniz çok kolay olmuyor. Bizler yaşı kemale ermiş profesörler olarak merak ediyoruz tabii. Bizden sonraki nesiller bu kadar kolay ulaştıkları bilgiyle ne yapacaklar? Bilginin gelişmesi, ilerlemesi, buna dayalı olarak insan hayatının, toplum hayatının değişmesi, o bilginin zorlamalarıyla, yol göstermesiyle nasıl gerçekleşecek? Herhalde bizim yaşadıklarımızdan, bizim tükettiklerimizden, bizim yaptıklarımızdan çok farklı olacak. Görüyorsunuz eskiden bizim çocukluğumuzda eşekler her yerdeydi. Şehir içinde de yük taşımak için kullanılırdı. Kırsal kesime gittiğiniz zaman, köylere gittiğiniz zaman her evin önünde mutlaka bir eşek bulunurdu. Şimdi yok. Giderek azaldı. Hatta çok özel olarak eşek yetiştiren, bulunduran çiftlikler dışında bulmanız, rastlamanız da çok zor. Eşekler hayatımızdan çekiliyorlar. Bu durum bu akademik mesleğin, profesörlüğün, herhangi bir konudaki uzmanlığın da hayatımızdan çekip gideceği anlamına geliyor. Böyle bakabilirsiniz. Bir profesörün üstlendiği uzmanlığı dijital ortamda çok kolay bir şekilde temin edebilecek duruma geliyorsunuz. O zaman bu mesleğin de gereği kalmıyor. Evet, çocukken tekerleme şeklinde söylerlerdi. İşte kitap okurken biri beni görürse ne yapacaksın, okuyup da profesör mü olacaksın derlerdi. Bugünlerde bu sözün söylendiğine hiç şahit olmuyorum. Çünkü sanıyorum çok fazla bir anlamı kalmadı. Profesörler ve eşekler hayatımızdan çekildikten sonra bilginin artık adeta o yapay zeka vasıtasıyla bir hap haline gelmesi, Çok hızlı ve çok kolay ulaşılması, rafine bilginin hayatta karşılaştığınız zorlukları çözerken sadece bir şeyi öğrenmek değil, bir şeye çözüm ararken de elinizin altında olması her şeyi değiştirecek belli. Eşeklerle ilgili şakalar, fıkralar ortadan kalkacak. Profesörler de muhtemelen profesörlerle ilgili anlatılan fıkralar, hikayeler de ortadan kalkacak. Profesörlerin olmadığı bir gelecek veya profesörlerin hiçbir anlamının olmadığı bir gelecek. Şöyle bir fıkrayla bağlayalım. Bu benim çok sevdiğim bir profesör fıkrasıdır. Adamın biri bir papağan dükkanına giriyor. Papağan alacak evine. Kafeslerin içinde sıra sıra papağanlar var. Her birinin üzerinde fiyatı yazıyor. Bazılarında yazmıyor. Giriyor dükkana. Dükkan sahibi de yanında tek tek inceliyor papağanları. Bir papağanın altında işte 500 lira yazıyor. Soruyor nedir bunun özelliği? Diyor ki dükkan sahibi bu diyor gayet güzel konuşur Türkçe diyor. Anlaşırsınız diyor. Her şeyi anlar diyor. Size karşılık verir diyor. Onun yanındaki kafese geçiyorlar. Biraz daha gösterişli bir papağan üzerinde 2000 lira yazıyor. Nedir bunun özelliği diyor. Vallahi diyor dükkan sahibi bu İngilizce de bilir diyor. İki dilde sizinle gayet iyi anlaşır, konuşur diyor. Üçüncü kafese geliyorlar. Orada 5000 lira diye bir fiyat var altında yazılı. Bunun özelliği nedir diyor müşteri. Dükkan sahibi diyor ki vallahi diyor bu işte dört dil bilir. Fransızca, Almanca da bilir, İngilizce, Türkçenin yanında. Ayrıca felsefe bilir, matematik problemleri çözer. Çok bilgilidir, çok birikimlidir. Sizinle çok derin felsefi sohbetler yapabilir diyor. Sadece bu özelliği yok. Son derece de gösterişli, parlak tüylü bir papağan. En son dükkanın köşesinde karanlıkta bir kafes, kafesin içinde üstü başı dökülen pejmurde bir papağan. Altında 20 bin lira yazıyor. Bakıyor müşteri merak ediyor, diyor ki bu papağanın özelliği nedir? Niye bu kadar pahalı? Üstü başı da dökülüyor. Nedir? Ne diller konuşur? Ne işler yapar bu papağan? Dükkan sahibi diyor ki vallahi diyor bu papağanın diyor ne iş yaptığını bilmiyoruz diyor. Bugüne kadar hiç konuştuğunu da duymadım diyor. Ama diyor diğer papağanlar buna sayın profesör diye hitap ediyorlar diyor. Evet, gelecek sefer başka bir hayvanda buluşmak üzere bir profesör olarak hepinize selamlar, sevgiler.